Merhaba, iyi ki doğdun Victor. Merhabalar. Burası Çamtepe Ekolojik Yaşam Merkezi. Victor'un elleriyle yaptığı bir bina. Bizim de Kaz Dağları'ndaki yuvamız, merkezimiz, okulumuz, buluşma alanımız. Bugün Victor'un doğum günü 21 Mayıs. Bu doğum gününde aslında Victor'un herkesin karnını doyurduğu, lezzetli sofralar kurduğu, kalabalık sofralar kurduğu, herkesle muhabbetle bu sofralarda yemek yediğimiz zamanı da almak istiyoruz. Çünkü Victor'un en güçlü taraflarından bir tanesi aşçı olmasıydı. Sofralar kurardı, mutfakta yemekler yapardı. Çok büyük bir özenle, büyük bir farkındalıkla yapardı ve yaptığı yemekler çok lezzetli olurdu. Ve bu sofraların da ayrılmaz bir parçası gomasio. Bugün gomasio'nun tarifini vereceğiz. Ve gomasio'dan bahsedeceğiz birazcık. Gomasio, Çamtepe'nin de çok önemli, Çamtepe mutfağının çok önemli bir ürünü. Hem mutfakta yapıyoruz, her gelenle birlikte yapıyoruz ve afiyetle de yiyoruz. Gomasio nedir? Japon mutfağının bir lezzeti aslında. Japonca bir kelime. Goma, tam susam, sio, deniz tuzu. İki kelimenin birleşmesinden oluşuyor. Ve Japonlar gomasio'yu tuzun kullanıldığı her yerde kullanıyorlar. Yemeklerde, salatalarda, çorbalarda tuzu nereye koyuyorsanız aynı şekilde gomasio'yla tatlandırıyorlar, tuzlandırıyorlar yemekleri. Biz Akdeniz kültürü, tabii biliyorsunuz, özellikle güneyde, Doğu Akdeniz'de zahter diye bir karışım vardır. Zahter kekiğinin yoğunlukta olduğu bir karışım. Bu karışıma zeytinyağına bandırırsınız, sonra zahtere bandırırsınız. Bu bir iştah açıcıdır. Bir yemekten önce canlandırıcıdır. Aynı şekilde gomasio'yu da bu şekilde kullanabiliyoruz. Zeytinyağına batırıyoruz ekmeğimizi, sonra gomasio'ya batırıyoruz ve afiyetle yiyoruz. Hatta zeytinyağı ve limonu karıştırıp içine birazcık da gomasio ile karıştırdığımızda nefis bir ekmek üstüne sürülecek çok güzel bir katık oluyor. Gomasio Dedik ki susam ve tuzdan oluşuyor. Aslında nedir besleyicilik değeri gomasyonun? Susamın kabuğunda bulunan, kabuğunda, tam susam olmasının önemi burada. Kabuğunda bulunan kalsiyum ve magnezyum kaynağı tam susam ve aynı zamanda deniz tuzunun içindeki pek çok mineralin birleşmiş hali. Yani bir mineral bombası aslında. Özellikle kadınlara oldukça faydalı. Kalsiyum ve magnezyum açısından inanılmaz zengin bir gıda maddesi. Makrobiyotik beslenme biçiminde merkezi diyet dediğimiz aslında nötr gıdaların arasında bulunuyor. Ve tabii ki yağ kaynağı, aynı zamanda çok kıymetli bir yağ kaynağı susam. Susamın sahip olduğu. Gomasyo'yu nasıl yapıyoruz? Aslında iki tane işlemi var gomasyonun. Bir tanesi kavurma, diğeri dövme işlemi. Kavurmada susamla deniz tuzunu amacımız içlerindeki nemi uçurmak. İkisinin aynı anda nemi eşit olmadığı için farklı sürelerde uçurduğumuz için tuzu daha az kavuruyoruz. Susamı daha uzun kavuruyoruz. Kavurduğumuz için ayrı ayrı yapıyoruz bu kavurma işlemini. Bir arada kavurmuyoruz. Ayrı ayrı kavuruyoruz. Ondan sonra da bir havanın içerisine karıştırıp dövüyoruz. Bir taş havan olabilir bu. Bir ahşap altı ağaçtan oyulmuş, biraz sonra göreceğimiz taş havan ile olan başka bir taş havan ile daha büyük bir havan da olabilir. Ölçümüz ne? Gomasyonun orijinal ölçüsü 7 ölçü susama 1 ölçü deniz tuzu. Ama bu çok tuzlu. Victor bunu 11 ölçüye 1 yapıyordu. Yani 11 ölçü susam, 1 ölçü tuz. Ben bunu da tuzlu bulduk biz Çamtepe ahalisi olarak. 15 ölçü susama 1 ölçü tuz yapıyoruz. Bu ölçü hacmen bir ölçü. Ölçümüzde bir tahta kaşık, bir tahta yemek kaşığının ölçüsü olabilir. Yani 15 kaşık susama bir kaşık tuz silme olarak koyabiliriz. Bunu siz, bu miktarı siz deneye yanıla kendi ağız tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Burada önemli olan birkaç püf noktası var. Dedik ki kavurmak sırasında aslında bu çok ciddi anlamda mutfakta bir farkındalık geliştirici de bir egzersiz oluyor. Çünkü eğer biz kendimizden geçip böyle sağa sola laf yetiştiren bir şekilde böyle yemek yapıyoruz, başka hayal dünyalarına dalarsak gomasyoyu <laughs> yaparken bir anda susamlar yanmaya başlıyor. Biz yanmalarını istemiyoruz. Kabuklarının içerisindeki o yağın, susam yağının neredeyse sıvılaşmasını istiyoruz. Yani çok ince bir şey var orada.
ince bir fark var. O nedenle aşırı farkındalıklı olmamız gerekiyor mutfakta. Ve susamlar böyle kendi başlarına hop bir de hop bir de hareket edebilen tohumlar kavruldukça da daha hafifleşiyorlar. O yüzden etrafa da saçılma ihtimali yükseliyor. O nedenle susamları da böyle belli bir ritimle, belli bir farkındalıkla, belli bir hızla sürekli karıştırmak gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir farkındalık aracı olarak da kullanabiliriz. Evet, şimdi mutfağa geçebiliriz. Evet, şimdi mutfağımızda gomasio'yu yaparken ben şunları kullanıyorum. Toprak kaplar, tahta kaşıklar. Gördüğünüz gibi iki tane toprak kabım var ve tahta kaşıklarım var. Birinde tuz var, diğerinde susam var. Susamı ben daha önce kavurdum. Burada çok daha fazla vakit almayalım diye. Tuz daha kısa süre kavrulduğu için şu anda kavuruyorum. Her ikisinin de kokusunun çıkmasını sağlıyoruz ve hafifleşiyor. Bakın gördüğünüz gibi aslında bunu yaptıkça fark edeceksiniz. Yanmayacak. Kesinlikle yanmayacak. O yüzden sürekli böyle bir belli bir ritimle, belli bir hızla bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken şarkı söylüyorduk aslında. Çünkü şarkı da bir ritim sağlıyor. Söyleyebilirsiniz. Etraftan meraklılar olduğu zaman bir sürü soru sormaya yelteniyorlar. Onları sorularını sonra sormalarını söyleyip durdurabilirsiniz. Çünkü gerçekten konsantrasyonu yitirdiğimiz anda malzemeyi boşa harcamış olabiliriz. Ki çok kıymetli. Tam susam örneğin çok kıymetli bir ürün. Gerçekten bulmak çok çok zor. Susamı genellikle kabuğunu alıyoruz ve sadece yağ maddesi olarak kullanıyoruz. Şimdi bu tamam. Tam susamı da şöyle göstereyim isterseniz ham haline.
Şöyle bir şey. Yani rengi normal beyaz susamdan çok daha kahverengi. Kabuğu üzerinde olan. Şimdi bizim havanımız büyükçe bir havan. Victor'un havanı bu. Buğday Restoran'ın havanı, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir taş havaneli var. Ve böyle bir içi oyulmuş bir ağaç. Bu havanı kullanacağız. Fakat şöyle bir havan da kullanabilirsiniz. Biraz daha uzun sürer ama böyle bir taş havanda kullanmak mümkün. Şimdi ben susamı yavaş yavaş aktarıyorum. Susamı dışarı dökmemek de çok iyi bir farkındalık egzersizi. Çünkü heyecanını böyle bir anda dökülmeye başladı mı arka arkaya dökülür bunlar. Fakat bizim için tohum biliyorsunuz öneminden daha çok kutsal aynı zamanda. Ve o yüzden tohumları yerlere dökmemeye, boşa harcamamaya çalışıyoruz. Kavurduğumuz tuzu da koyuyoruz. Karıştırıyoruz ve havanımızla dövüyoruz. Dövdükten sonra gomasyomuzu böyle kavanozun içine koyuyoruz. Şu şekilde bastıra bastıra, arada hava kalmasın, bayatlamasın. Çünkü içinde tuz var ama yağ da var. Bozulmaz ama tadı biraz değişir. Zaten hızla tüketeceğimiz için buna da söylememe gerek yok ama daha yani sıkıştırılmış olunca daha fazla gomasyo alacaktır. Bu şekilde koyuyoruz. Gomasyomuz böyle bir şey. Gomasyoyu kullanırken bir püf noktası daha var. Genellikle baharat Yemeklere katarken ya da bir kabın içine dökerken böyle alıp şöyle sallaya sallaya serpme alışkanlığımız var refleks olarak. Bunda bunu yapmamaya çalışalım. Çünkü o zaman tuzla susam birbirine fiziksel kuvvetlerle bağlı olduğu için ayrılıyor. Biz ayrılmasını istemiyoruz. Bir arada olsunlar istiyoruz. O yüzden bir tahta kaşığınız, ufak bir tahta kaşığınız da kavanozunuzun içinde bulunabilir. Hepinize afiyet olsun.